Odysseia 16. Bölüm. Telemakos'un babasını tanıması. Kulübede Odysseus'la tanrısal çoban şafak vakti ateş yakıp sabah yemeği hazırlarlar. Domuz sürülerini çobanlarıyla salmışlar dışarı. Telemakos onlara doğru yaklaşmaktadır. Uluyan köpekler onu görünce hiç tepki göstermeden kuyruk sallamaya başlarlar. Tanrısal Odysseus'un dikkatinden kaçmaz tüm olanlar. Eumoios'un bir arkadaşının kulübeye yaklaştığını sanır. Eumoios kapıda Telemakos'u görünce fırlar ayağa. Kızıl şarabı kardığı kaplar düşer elinden. Bir baba nasıl sevgiyle öperse oğlunu, öper güzelim gözlerini, ellerini, 10 yıl uzak kalmış gibi, öyle sarılır öper Telemakos'u. Hoş gel Telemakos, iki gözümün tatlı ışığı. Gemiyle Pyolos'a gittiğin günden bu yana sanmıştım seni bir daha göremem. Haydi sevgili yavrum gir içeri. Çok uzaktan gelirsin. Bakayım sana doya doya. Ama sitemlidir. Tarlalarına, çobanlarına neden seyrek uğradığını sorar. Taliplerin pis kalabalığını kendi tarlalarına tercih etmesine içerlenir. Ama o Pyolos'tan sağ salim döndüğü için çok mutludur. Telemakos kendisi yokken olanları öğrenmek ister. Annesi hala sarayda mı oturur? Yoksa taliplerden birisi mi götürmüştür evine? Odysseus'un yatağını kara örümcekler mi sarmıştır? Ama annesi gözyaşları dökerek onu beklemektedir. Çobanbaşı elindeki kargıyı alarak onu içeriye buyur eder. Yeşil otlardan ve koyun postlarından oturması için yer yapıp karınlarını doyururlar. Çoban onun önüne kızarmış et dolu bir tepsi koydu. Akşam yemeğinden kalmıştı bu etler. Çabucak da ekmek yığdı sepetlerin içine. Çanağından da bal gibi şarabı güzelce kardı. Sonra oturdu Tanrı Odysseus'un karşısına. Önlerindeki seçkin yemekleri uzattılar ellerine. Yiyip içip doyurunca karınlarını iyicene, Telemakos çoban başına yabancının kim olduğunu sorar. Nereden geldi amca sana bu yabancı? Söyledi mi kimlerden olmakla övünür? Nasıl getirmiş onu gemiciler İtaka'ya? Sanmam yaya gelebilsin o buraya kadar. Olduğu gibi diyeyim çocuğum sana her şeyi. Giritliyim der, engin oğlu Girit'ten. Uğramış ölümlü insanların bir sürü kentine. Bir tanrı vermiş ona kaderini, sürünmüş durmuş. Kaçmış Tiesiportların gemisinden gelmiş buraya. Onu sana veriyorum. Yap dileğini onun. Sana yalvarıcı gelmiş, öyle der. Ancak Telemakos evinde bu zavallı adamı koruyamayacağından korkar. Annesi hala ne yapacağına karar verememiştir. Ya oğlunun yanında kalıp ona bakacak ve halkın gözüne saygın kazanacaktır ya da taliplerinden en çok armağan veren bir soyla evlenecektir. Yabancıya güzel giysiler vermek ve karnını doyurmaktan fazlasını vaat edemez. Odysseus, Telemakos'a annesinin taliplerinin şımarıklıklarına, malını hunharca talan etmelerine nasıl razı geldiğini sorar.
Tek başıma olduğum için yenilseydim o kalabalığa, kendi konağımda öldürülmeye yeğ tutardım yine de. Ölsem derdim ölsem, bu pis işleri görmesem, nasıl kötü davranıldığını görmesem konuklarıma ve hizmetçilerimin nasıl hor kullanıldığını güzelim evimde, görmesem oluk oluk aktığını şarabımın ve yiyeceklerimin tükenip gittiğini boşu boşuna. Bir tanrı ya da halkı ona düşman mı kesilmiştir? Kardeşleriyle arası mı açıktır? Ona göre bunları görmektense ölmek daha iyidir. Oysa hiçbirisi değildir Telemakos'un yalnızlığının nedeni. Kronosoğlu her zaman tek oğul vermiştir soylarına. Arkaisios'un tek oğlu olmuştur Laertes. Laertes'in tek oğlu Odysseus. Odysseus'un tek oğlu kendisidir. Babasına doyamadan babası gurbete gitmiş ve hala haber alınamamıştır. Kral babasının yokluğu ne kadar soylu varsa adalarda İtaka'da annesine talip olmuştur. Annesinin kararını bekler, yer içerler, malını tüketirler konağında. Annesine çobanbaşıyla haber gönderir, gidip Pyolos'tan sağ salim döndüğünü kimseye duymadan söyleyip vakit geçirmeden geri gelecektir. Çobanbaşı giderken Laertes'e haber vermek ister. Giderken uğrayıp haber vereyim mi Laertes'e? O ne talihsiz adam, o ne bahtı kara. Bir Odysseus için kaygılanırdı eskiden. İşlerine şöyle bir göz atardı ara sıra. Canı isteyince adamlarıyla yer içerdi evinde. Ama şimdi sen geminle Pyolos'a gideli beri büsbütün kesilmiş derler yemeden içmeden. İşini mişini artık hiç baktı yok derler. Ağlaya sızlaya oturur derler yaslar içinde. Erimiş derler, kalmış bir deri bir kemik. Aklı başına Telemakos karşılık verdi, dedi ki, çok acı, çok üzücü ama ne yapayım? Bütün dileklerin yerine gelseydi ölümlerin, isterdim önce göreyim babamın dönüş gününü. Git haber ver ve hemen dön. Kırlar dolaşıp da uğrama sakın Laertes'e. Anneme söyle, çabuk gizlice yollasın buraya kahya kadını. Buradan onunla salarız haberi ihtiyara. Böyle dedi. Çoban da hemen kalktı, sandallarını alıp bağladı ayaklarına ve kente yollandı. O ağıldan çıkar çıkmaz Athena parlak işler işlemesini bilen güzel ve iri bir kadın kılığında Odysseus'a göründü. İşmar verdi kaşlarıyla avluya çağırdı onu. Artık açıl oğluna dedi. Bir şey gizleme ondan. İkiniz baş başa verip talipleri nasıl öldüreceğinizin bir yolunu bulun. Çok özledim savaşı. Athena böyle dedi ve dokundu altın değneğiyle Odysseus'a. Önceki bölümlerde Odysseus'u ne hale sokmuştu hatırlayalım. Gel şimdi seni ölümler gözüne getireyim tanınmaz hale. Çevik üyelerin üstünde buruş buruş edeyim derini. Sarıya çalan saçlarını dökeyim. Örteyim bedenini paçavrayla. Öyle ol ki tiksinsin senin yüzüne bakan. Şu çok güzel gözlerin olsun çipil çipil. Çok çirkin görünesin tekmil taliplere ve karına. Konağında bıraktığın çocuğuna çok çirkin görünesin.
Bu sefer tertemiz yıkanmış gömlek ve ruba giydirdi ona. Sonra boy poz, gençlik ve güzellik verdi. Teni esmerleşti, dolgun dolgun oldu yanakları. Kara bir sakal bitti çenesinde. Tanrıça onu böyle yapıp ayrıldı oradan. Odysseus da kulübeye döndü ama Telemakos onu görünce korktu ve bir tanrı zannetti. Seslendi ona kanatlı sözlerle. Demin böyle değildin yabancı, ne kadar değiştin birden. Giysilerin değişmiş, bambaşka olmuş derin. Yoksa bir tanrı mısın sen engin göklerde oturan? Kurbanlar sunayım sana, kabul et acı bize. Altın armağanlar sunayım, esirge bize. Odysseus ona yıllardır beklediği babası olduğunu söylediğinde öptü oğlunu ve yaşlar boşandı gözlerinden. Ama Telemakos onun hala babası olduğuna inanmamıştı. Çünkü tüm bunlar ancak tanrıların işiydi. Kurnaz Odysseus karşılık verdi, dedi ki, talan tanrıçası Athena'nın işi bütün bunlar. O soktu beni bu kılığa. Buna gücü yeter onun. Dilenciye benzetir insanı bir bakarsın, bir bakarsın güzel rubalar giymiş bir adama. Engin gökte oturan tanrılar için kolay. Yüceltmek ve alçaltmak ölümlü bir insanı. Odysseus böyle konuştu, sonra oturdu yerine. Telemakos da soylu babasına sarıldı ve başladı hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Ağlaya inleye boşanıyordu şimdi ikisi de. Gözyaşı dökmeye ikisi de öylesine hasrettiler. Ve bunların sesi daha çok parlıyordu insanın yüreğine. Uçmak bilmeyen yavrularını köylüler çaldığı vakit acı acı haykıran deniz kartallarının ya da sivri pençeli akbabaların sesinden. Kaşların altından böyle acı yaşlar dökülüyordu işte. Ve gün batıncaya kadar da böyle ağlayacaklardı. Telemakos birden seslenip babasına sormasaydı eğer. Seni buraya gemiciler hangi gemiye getirdiler baba? Nasıl geldin İtaka'ya? Kimler getirdi seni? Çok çekmiş tanrısal Odysseus başına gelenleri anlattı Telemakos'a. Piyaklardan bahsetti. Kim gelirse ülkelerine sırasına kavuştururlardı onlar. Onlar hızlı gemilerini ve birçok hediyelerini onu uyurken getirip deniz kıyısına bırakmışlardı. Baba oğul annesinin taliplerini öldürmek için plan yapmaya başladılar. Bu talipler o kadar çoktu ki iki kişinin onca talibini öldürebilmesi Telemakos için hiç akla yatkın bir şey değildi. Babasının ününü duymuştu, o usta kargıcıydı, usta öğütçü ama bu iki kişinin kazanması zor bir savaştı. Kimler yoktu ki annesinin talipleri içinde? 52 kişi Dlikion'dan gelmişti, 6 uşak, Same'den 24 kişi, Sakinos'tan 20 Akka delikanlısı, İtaka içinde 12 kişi, haberci Medon, tanrısal ozan ve sofracılıkta usta 2 uşak. Kim destek olabilirdi bu sayıca çok rakiplerle baş etmek için onlara? Baş etmeye kalkarsan eğer konağı tutan bütün bu adamlarla, onlardan öc almaya kalkışmanın pahalıya mal olur sana çok. Ama bulabilir misin bak bakalım bir yardımcı? Bize kim destek olabilir? İyi niyetle bir düşün hele, der Telemakos.
Odysseus, Zeus ve Athena'ya güveniyordu onları alt etmek için. Plan yapmaya başlarlar. İlkin Telemakos gidecektir konağa. Daha sonra dilenci kılığında Odysseus. Talipler bana kötü davransalar, beni sürükleyip konaktan atsalar ya da sopalarla vursalar bile sık dişini. Ne kadar savaş aracı varsa hepsini topla. İçkili bir gününüzde kavga çıkarsa birbirinizi yaralamayın. Çünkü demir kendine çeker adamı diye bir bahane uydur. Sadece iki kılıç bırak ikimiz içinde. İki de kargı. Bir de elde tutulacak sığır derisinden iki tane kalkan der Odysseus oğluna. Ona planlarından hiç kimseye, annesine bile bahsetmemesi için uyarır. Böylece herkesin dürüstlüğü sınanacaktır. Onlar plan yapa dursunlar, Telemakos'u Pyalos'tan getiren gemi limana girer. Bir haberci gider konağa, Penelope'nin yanına, oğluna geldiğini haber verir. Hizmetçiler ve diğerleri de bu haberi duyar. Tanrısal çoban da oradadır. Sadece Penelope'nin bilmesi gereken herkes duymuştur artık. Bu habere taliplerin çok canı sıkılır. Demek ki Telemakos denizde pusu kurmuş bekleyen arkadaşların oyundan kurtulmuştur. Bakın şu işi. Ölümden kurtardı tanrılar bu adamı. Gündüzün gözcülerimiz gün batıncaya kadar nöbet beklediler rüzgarlı yarlar üstünde. Hiçbir geceyi de kıyıda geçirmedik. Denizde dolaştık durduk hızlı gemiyle şafağa kadar. Telemakos'u yakalayıp öldürmek için pusu kuruyorduk. Kaçırıp yurda getirmiş olacak bir tanrı onu. Ama şimdi ona burada korkunç bir ölüm düşünelim. Kaçamasın bu Telemakos belası artık elimizden. Gidip tez elden onları çağırıp başka plan yapmak gerekir. Telemakos, Akaları pazar yerine toplayıp ikna etmeden önce. Çünkü halk artık bu taliplerin şımarıklığından ve pis işlerinden bıkmıştır. Taliplerin arasında farklı karakterde ve farklı düşüncede olanlar vardır. Antionos onu konağa gelmeden tarlalarında ya da yolda öldürme planı kurar. El koyalım azıklarına, mallarına, tekmil pay edelim hepsini. Bırakalım evleri onunla evlenecek adama. Eğer Telemakos'un yaşamasını istiyorlarsanız Penelope'ye seçim hakkı verelim. Herkes kararı saygı olsun der. Amphinomos söz alır. Gönlü razı değildir Telemakos'un öldürülmesine. Büyük suçtur öldürmek kral soyundan birini. Ama Zeus bunu isterse onu öldürmekten çekinmeyecektir. Penelope olanları Mentos'tan öğrenmiştir. Parlak yaşmağını yanaklarının üzerine örter, gider dikelir karşılarına. Seslenir. Ey taşkın yürekli Antionos, kötülükler kuran! İthake'de yaşıtların arasında danışmada ve konuşmada üstüne yoktur derler senin için. Oysa hiç de öyle değilsin sen. Sen mi tasarladın Telemakos'un öldürmeye budala? Zeus'un tanık olduğu yalvarıcılara da kulak vermez misin? Günah değil mi kötülük kurmak başkalarına? Bir zamanlar babam buraya gelmişti bilmez misin? Çok öfkelenmişti ona halk. O da kaçmıştı kininden halkın. Çünkü Tapos korsanlarla birlikte olmuştu o.
Bela kesilmişti dostlarımızın Tiapostro'nun başına. Onu tapalamak isterlerdi ve koparmak canını ve konmak isterlerdi herkesin göz diktiği mallarına. Oysa Odysseus girmişti araya, yatıştırmıştı öfkelerini. O adamın evini sömürürsün sen şimdi borcunu ödemeden. Karısına göz koymuşsun, kurarsın çocuğunu öldürmeyi. Şunu bil ki çok canımı sıkıyorsun sen benim. Çek elini artık bu işten, vazgeçir öbürlerini de. Karşılık verdi Eurymachos. Uslu asıl akıllı Penelope, İkarios'un kızı. Güvenli ol, bu kaygıları sil at yüreğinden. Senin oğluna Telemakos'a el kaldıracak adam doğmadı anasının karnından ve doğmayacak da. Ben yaşadıkça ve gözlerim gördükçe yeryüzünü. Söz veriyorum sana, olacak benim bu dediğim. Ona dokunanın kara kanı kargımdan fışkıracak. Oysa içinden Telemakos'un ölümünü kuruyordu. Döndü Penelope üst kattaki aydınlık odalarına ve orada sevgili kocası Odysseus için ağladı durdu. Gök gözlü Atina dökene dök gözlerine tatlı uykuyu, tanrısal domuz çobanı akşama doğru dönmüştü yanlarına. Odysseus'lu oğlunun. Çobandan önce Athena gelmişti yanlarına ve Odysseus'u yine eski haline, ihtiyar kılığına sokmuştu. Telemachos çobana kentte neler gördüğünü sordu. Tanrısal çoban farkında olmadan Telemakos'u öldürmek için plan kuranların planının bozulmasına şahit olduğunu anlattı. O böyle dedi, Telemakos'un tanrısal gücü babasının gözünün içine bakarak gülümsedi. Ama çoban varmadı bunun farkına. İşlerini bitirip sofrayı kurdular ve yediler. Eşit paylardan yakınmadı yürekleri. Ve yiyip içtikten sonra akıllarına uyku geldi. Gidip armağanını aldılar uykunun.